Hangi yüzle geldiniz siz buraya? He?
Durumunu merak ettim. Bir şey dedi mi doktor?
Durumunu mu merak ettin? Ya ölseydi Ayşe? He? Ya öldürseydin onu? Bir de gelmiş durumunu merak ettim diyor.
Ferit Allah aşkına ne olur. Bak, sessiz ol. Ben bilerek yapmadım biliyorsun.
Defol git buradan. Defol git.
Tamam ya. Görmüyor musun kız nasıl korkmuş? Dur.
Görmüyorum. Görmek de istemiyorum. Al götür bunu buradan.
Çekil ya.
Sinan, ben geliyorum. Sen devam et.
Tamam anne.
Abi, abi. Geçmiş olsun ya. Bedia'dan şimdi duydum, koştum geldim. Neler olmuş öyle ya? Şimdi nasıl durumu kızın?
Ben de bilmiyorum. Henüz Ferit'le konuşamadım.
Hay Allah ya, işe bak sen.
Tamam. Sen bana yalan söylemezsin oğlum. Bu işin aslı astarı nedir? Anlat hadi.
Adnan amca gerçekten kaza oldu.
Yürü bakalım nasıl olur. Sonunda bunu da yaptın ha? Sonunda bunu da yaptın.
Ya Sinan abi gerçekten kazaydı, yemin ederim.
Ne kazası kız? He? Böyle kaza mı olur? Anlat bakayım nasıl kazaydı?
Vallahi.
Sinan abi bey.
Çek lan elini.
Abi sakin ol, gözünü seveyim ya. Gerçekten annenin bir suçu yok. Ferit annenin elinden silah almaya çalıştı. Silah ateş aldı. O sırada Ferit'in eşi vuruldu. Ya inanmıyorsan Ferit'e sorabilirsin abi.
O silahın orada işi neymiş? He? Hayırdır? Anlat bakayım mı? Söyle. Ferit.
Bu olayın hastaneden dışarı çıkmasını istemiyorum.
Benim bilgim olmadan bu hastaneden hiçbir haber sızamaz. Siz hiç merak etmeyin Azade Hanım.
Sancakzade adına gelecek en ufak bir leke bizim canımızı çok sıkar.
Sizi çok iyi anladım. Müsterih olun.
Teşekkür ederim.
Birisi bana burada ne olup bittiğini anlatabilir mi? Bu silahın hedefinde kim vardı? Söyler misiniz? Kim?
Kimse kim baba? Benim burada eşim vurulmuş. Bundan daha önemlisi mi var?
Hande Varoğlu siz misiniz?
Evet.
Sizi cinayete teşebbüsten gözaltına alıyoruz hanımefendi.
Yok bir dakika, ben bir şey yapmadım. Gerçekten kazaydı hepsi.
Hanımefendi lütfen sakin olun.
Benim söylesenize. Ya söylesenize bir şey ya. Ya bırakın babamı arayın, bir şey yapsın. Azade anne.
Kızım.
Bırak.
Ne oluyor?
Ferit, geçmiş olsun oğlum.
Sağ ol anne.
Ya bırak kolumu. Anlamıyor musun? Ben bir şey yapmadım. Bırak. Bırak, bırak.
Hande!
Hande! Anne!
Hande!
Baba, baba, anne! Bir şey yapın. Ben bir şey yapmadım.
Dur ya. Ya nereye götürüyorsunuz? Elinizde kağıt var mı ya?
Kızınızın hakkında cinayete teşebbüsten suç duyurusu var beyefendi. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Anne ben bir şey yapmadım. Anne gelin hemen bak.
Ya ben getireyim size ya. Arabamla getireyim ya.
Baba kurtar beni, bir şey yap.
Kızım korkma. Geliyoruz. Gel.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Seni bu yüzden uyarmıştım Ayşe. Gençsin, toysun. Başına bir şey gelir diye korktum. Bak gördün. Neredeyse, neyse Allah korumuş.
Anne.
Ha Ferit?
Ayşe senin ne işin var böyle ayakta?
İyiyim ben ya, merak etme. İyiyim.
Ha iyisin, iyisin. Anneciğim, hasta ziyaretinin kısası makbuldür. İzninle ben Ayşe'yi yatırayım.
Peki öyle olsun. Bir an önce sağlığına kavuşmanı ve konağa dönmeni bekliyorum. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Gel bakayım, gel, gel, gel. Bırak bunu bana.
Tamam.
Yavaş.
Ben iyiyim, gerçekten iyiyim.
Tabii tabii, ne kadar iyi olduğunu gördük az önce. Ayakta duramıyor, iyiyim diyor. Oturur musun? Böyle ayaklanmak yok erkenden. Doktor dedi tansiyonun çok yüksekmiş. Bu gece müşahede altında kalacaksın. Yani bu gece buradayız.
Ya bu gece burada kalmasak olur mu? Ben kendimi iyi hissediyorum gerçekten.
Ama işte hiç öyle görünmüyorsun. Olmaz öyle şey.
Sen eve gidecek misin peki?
Yok canım, ne münasebet. Bu gece buradayız işte, beraberiz. Ben sadece bir ara emniyete gidip bir ifade vereceğim, o kadar. Sen ne bu ev, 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 eve gidelim? Hayırdır? Çok mu özledin konağı yoksa?
Karanfilim. Susuz kalacak.
Hande Hanım, nasıl oldu olay? Siz şunu bana anlatın baştan.
Yaman. O da çocukluk arkadaşım. Bana silah kullanmayı öğretiyordu. Ateş ettim, silah geri tepti. Uzakta duran Ayşe'ye isabet etti. Kaza.
Serseri kurşun yani.
Niye konuşuyoruz biz bunları şu an?
Daha ben burada ne kadar duracağım? Beni burada tutmak için hiçbir sebebiniz yok.
Bu gece misafirimizsiniz Hande Hanım. Ama sorgu bitti.
Ya komiserim biz tanınmış insanlarız. Sizi tanıyorum, siz beni tanıyorsunuz. Kaçacak göçecek değiliz ya. Sen ver kızımı bana. Yarın hangi saatte istiyorsan getireyim ya.
Hakkında şikayet var Hüseyin Bey. Silahı direkt öldürmek maksadıyla ateşlemiş. Savcılık da tedbir amaçlı gözaltı kararı vermiş. Bu kararı uygulamak zorundayız. Ayrıca sizin de ifadenizi almak durumundayım.
Ya biz ifademiz önemli değil, biz ifade veririz ya. Ya bunu gören var mı? Şahitlik eden var mı ya? Arkadaş kim şikayetçi olmuş ya?
Soruşturma bittiğinde mahkemeye intikal edecek zaten kimin şikayet ettiği.
Komiserim peki kızımı göreyim ben.
Avukatından başka kimseyle görüştüremiyoruz.
Allah Allah. Ya ben babasıyım.
Maalesef.
Hayda. Ya olacak iş mi, ben kendi kızımı göreceğim ya.
İfadeni aldılar mı senin?
Aldılar Zümrüt teyze, ben onu...
İyi o zaman. Şimdi buradan defol git.
Zümrüt teyze ben...
Bana bak, bana sakın teyze falan deme. Ben senin teyzen değilim. Bizi düşürdün şu duruma bir bak. Hande'nin hayatını mahvettin sen. Sakın, sakın bir daha kızıma yaklaşayım deme. Yoksa çok kötü olur. Şimdi defol git buradan. Avukat bey, ne yaptınız? Durumu çözebildiniz mi? Kızımı çıkarabilecek misiniz?
Maalesef bu gece burada Hande Hanım. Açık konuşacağım Hüseyin Bey. Vurulan şahıs şikayetçi olursa tutuklama emri gelir ve kızınız hapse girebilir. Ama ne yapıp edip vurulan şahsın şikayetçi olmamasını sağlayın.
Kalp Yarası ATV'de.